Dışarıda Yediler Çeşmesi'nin en başında bulunan musluktan akıyor. Üzerinde Kefeşte Tayuş yazıyor ve mağaradan akan sudur diye bir not var üzerinde. Evet, buyurun.
Allah onları şöyle de korumuş. Mesela bu mağara yıkılabilirdi. Çünkü bir sürü taş var.
Evet. Evet ama mağaranın önünü hiç yıkmaya gerek kalmadan Allahu Teala belki de hep açık olduğu halde korudu onları.
<laughs>
Hiç kimse onları görmedi. Zarar veremedi. Zarar vermesi mümkün olmadı. Eğer şimdi biraz sonra okuyacağım ayetlerden bunu net bir şekilde anlayacağız. Şimdi arkadaşlar Kehf suresi on sekizinci suredir Kur'an-ı Kerim'de ve mağara suresi demektir. Çünkü Kehf'in karşılığı mağara. K E H F. Kehf. Ashabsa dostlar, arkadaşlar demek. Dolayısıyla Ashab-ı Kehf mağara arkadaşları, mağara dostları anlamına geliyor. Ve biraz önce isimlerini de söyledik. Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Debernuş, Şazenuş ve Kefeşte Tayuş.
Geberdim.
Ve belki de Kefeşte Tayuş'un bir köpeği var. Kendi köpeği, çoban köpeği. Adı Kıtmir ve onlara sonradan dahil oluyor. Ve sonradan dahil olup yedi kişi oluyorlar ve mağaraya kadar geliyorlar. Onları mağaraya getiren sebebi Allah'a olan sev- sevgileriydi. Ee, hanın önünde konuştuğumuz gibi kendilerine zarar vermeye çalışıyor insanlar. O yüzden de şehri terk edip mağaraya gelmek durumundalar. Ve mağaraya girdiklerinde arkadaşlar işte mucize bu ki, şimdi lütfen mağaraya doğru dönün, bana doğru dönün lütfen. Evet. Çok teşekkür ederim. Şimdi bakın dokuzuncu ayetten itibaren okuyorum. Allahu Teala'nın sözleri. Ne olur çok dikkatlice dinleyin ve anlamaya çalışın. Çok çok güzel bir Türkçe ile e, yazıldı. Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın mealini tercih ediyorum. Çok arı bir Türkçe, çok temiz bir Türkçe. Çok anlaşılır arkadaşlar. Bu, e, bu hikayenin, bu kıssanın bütün detaylarıyla bize en doğru şekliyle Allahu Teala anlatıyor çünkü. Kehf suresinin dokuzuncu ayetinden itibaren mağara arkadaşları diye başlayan kıssa. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Yoksa sen Ashab-ı Kehf'i, mağara arkadaşlarını ve Rakim'i şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? Onlar o vakit bir mağaraya sığındılar, mağaraya gizlendiler ve şöyle dediler. onuncu ayet, onların duası. Ey Rabbimiz, bizlere tarafından bir rahmet ihsan et ve içinde bulunduğumuz bu zor durumdan bizi kurtar. Bunun üzerine onları bir mağarada uzun yıllar boyunca kulakları üzerine yatırarak, kulaklarını tıkayarak, duyma yetilerini ortadan kaldırarak, onları hiçbir şey duyamayacak hale getirerek uyuttuk. Sonra iki gruptan hangisinin onların mağarada kaldığı süreyi daha iyi hesaplayacağını göstermek için uyandırdık.
Onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi, genç yiğitlerdi ve biz de onların inançlarını, Allah'a olan bağlılıklarını, sevgilerini artırdık ve kalplerine de kuvvet verdik, kalplerini sağlamlaştırdık ve onlar kıyam ettiler, ayağa kalktılar, toplumlarının karşılarına çıktılar, Dakyanus'un önüne geçip dediler ki, Dakyanus onlara zulmeden yöneticinin adı arkadaşlar. Dediler ki bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz asla ondan başkasına ilah demeyiz. Eğer ondan başkasına tapınacak olursak andolsun ki batıl bir iş yapmış, akıl dışı bir söz söylemiş, saçma sapan bir iş yapmış oluruz. Ve sizler bizim kavmimiz Allah'tan başka ilahlar edindiniz. Allah'tan başka şeylere inandınız. O tapındığınız, yardım istediğiniz şeylerin ilah, Allah olduğuna dair açık bir kanıt ortaya koyabilseniz ya, artık bir yalan uydurup Allah hakkında kötü şeyler söyleyen, onun için yalan uydurandan daha zalim kim olabilir dediler. Madem ki onlardan ayrıldınız, bir mağaraya sığının ki Rabbiniz size rahmetini yaysın ve içinde bulunduğunuz bu zor durumdan sizi kurtarsın. Arkadaşlar on yedinci ayeti okuyorum. Mağara ile güneş arasındaki irtibattan bahsediyor. O kadar ince detaylar var ki Kur'an-ı Kerim araştırıcıları şunu söylüyorlar arkadaşlar. Tüm kıssalar içerisinde en çok detayın verildiği kıssa Kehf kıssası. Yani Ashab-ı Kehf kıssasıdır. Sadece detay değil, sayılar, detaylar, mesajlar hepsi birlikte çok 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 önemli ve özellikle yaşadığımız zamana hitap eden bir kıssa. Bu kıssa arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki yapıları görmeyin lütfen. Sadece mağarayı düşünün. Çünkü bu yapılar sonradan inşa edilmiş. Bakın burada bir mihrap var. Buraya bir kilise inşa etmiş öncelikle Hristiyanlar ve mağaranın önünü kapatmışlar. Sonra bu kapalılık durumu Selçuklularda da devam etmiş haliyle cami olduğu için burada. Ne cami var düşünün ne de kilise. Mağaranın önü açık. Siz şu anda gökyüzünü görüyorsunuz normalde. O zaman uyudukları sırada düşünürsek. Ayet-i kerime aynen şöyle. Şu ışığın olduğu yere bakın lütfen. Gün doğumunun yaşandığı yer. Güneşi böyle doğduktan sonra yükselmeye başladığı yer. Güneşi görürsün ki doğduğu zaman güneş ışınları mağaranın sağ tarafına doğru yönelir, hareket eder. Ve batarken de şimdi gün batımında güneşin şu karşıda olduğunu düşünün. Mesela şu büyük kaya blokunun hemen sağ tarafında. Batarken de onların mağaralarının sağ taraf, sol taraflarına geçer. Gün batımında güneş ben, benmişim gibi düşünün. Benim ışınlarım mağaranın bu sefer sol tarafını aydınlatır. Onlar mağaranın hep Soracağınız sorulardan biri bu. Onlar mağaranın neresinde uyuyorlardı sorusunun cevabını Allahu Teala veriyor. Onlar mağaranın geniş yerindeydiler uyudukları sırada. Bu Allah'ın mucizelerinden, Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet ederse o doğru yolu bulur. Kimi de hidayetten yoksun bırakır, saptırırsa artık onu doğru yola iletecek bir yardımcı bulamazsınız. Onların ait olan köpek de mağaranın hemen girişinde ve kollarını uzatmış haldeydi. Kollarını ön